Yorumlama analizi bölümünde ilk sorumuza baktığımızda hayvan hücresinin altı farklı çözeltideki değişimleri verilmiş. Su miktarlarının soruları hücrenin o an bulunduğu çözeltiye göre cevaplanması istenmiş. Hangi aralıkta izotonik ortamdadır? Çözeltilerin yoğunluğunun derişiminin değişmediği, sabit kaldığı ortamlar hücreye göre izotoniktir. Yani bir, üç ve beş numaralı ortamlar hücre için izotonik ortamlardır. Hangi zaman aralığında plazmoliz olmuş? Hücrenin su kaybettiği iki numaralı ortamda hücre plazmoliz olmuştur. Dolayısıyla yine hipertonik katının fazla olduğu ortamda iki numaralı ortamdır ki hücrenin plazmolize uğramasına neden olmuştur. Hücre hangi aralıkta deplazmolize olmuş, yani eski haline geri dönmüş diye sorulmakta. dört numaralı aralıkta hücre eski haline geri dönmüştür. Hangi aralıklar hipotonik, yani hücrenin su alıp şişmesine neden olan ortamlar sorulmuş. Bu da dört ve altı numaralı ortamlar hipotonik ortamlardır. Hücrenin e, su almasına neden olmuş. Hücre hangi zaman aralığında turgor olmuş, yani şişmiştir diye sorulmuş. O da altı numaralı ortamda hücre şişmiş, turgor olmuştur. Hangi aralıklarda hücrenin ozmotik basıncı artmıştır? Hücrenin su kaybettiği, büzüldüğü hipertonik ortam dediğimiz iki numaralı ortamda hücrenin su alma isteği aksine artmış olur. İkinci soruda bağırsak deneyinde verilenlere göre gerçekleşen olayları yuvarlak içine alınız denilmiş. Şimdi baktığımızda bağırsak içerisinde yüzde yedi glikoz var. Dış ortamda glikoz olmadığı için dışarı çıkmalı. yüzde on vitamin var. Dış ortamda olmadığı için dışarıya çıkmalı, küçük molekül olduğu için. Kabın içerisinde de yüzde üç sükroz var. Sükroz çözeltisi ise, e, sükroz ise katı disakkarit olduğundan dolayı e, disakkaritler bağırsaktan geçemeyeceği için e, içeriye girmemeli. Buna göre baktığımızda o hangileri e, gerçekleşir diye sorulmuş. Bağırsak içi e, glikoz yüzdesinde artış denilmiş. Hayır, azalma söz konusu olur. Vitaminlerin difüzyonla dışarı çıkması beklenir. Bunu yuvarlak içine alalım. Sükrozun bağırsak içine girmesi beklenmez, disakkarit olduğu için içeri giremez. Difüzyonla kaba glikoz çıkması denilmiş. E, evet, içerideki glikoz dışarıya çıkmalı. Suyun bağırsaktan çıkması, içeriye baktığımızda yüzde on yedi, dışarı, dışarıda yüzde üçlük madde var. İçeride daha az su, dışarıda daha çok su olduğu için suyun içeri girmesi beklenir. Bağırsağın su alıp şişmesi, evet bu beklenir. İçeriye su girecek çünkü dediğimiz gibi dışarıda yüzde doksan yedi, içeride yüzde seksen üç su bulunmakta. Bu da suyun içeri girmesine sebep olur. Aktif taşıma söz konusu olmaz. Canlı bir hücreden bahsetmiyoruz. Burada ölü bir bağırsak parçası söz konusudur.
Üçüncü soruda glikoz yoğunluğunun değişimi verilmiş. Buna göre soruların cevaplanması istenmiş. Burada dikkat etmemiz gereken hücrenin yoğunluğu kırmızıyla, ortamın yoğunluğu yeşille gösterilmiş. E, hücre hangi aralıklarda pasif taşıma ile madde almıştır denilmiş. Ortam yoğunluğuna baktığımızda hücrenin glikoz yoğunluğunun arttığı bir ve iki numaralı aralıklar, ortam yoğunluğu e, glikoz açısından daha yoğun. Dolayısıyla difüzyonla bir ve iki numaralı aralıklarda glikozun içeri girmesi mümkündür. B şıkkına baktığımızda hücrenin hangi aralıklarda aktif taşıma yaptığı kesindir denilmiş. Yine hücrenin glikoz yoğunluğunun arttığı ve ortam yoğunluğundan daha fazla glikoz içerdiği durumlar, yani beş ve altı numaralı durumlarda hücre mecburen aktif taşıma yaparak e, glikoz yoğunluğunu artırmıştır yorumunu yapabiliriz. Hangi aralıklarda hücrenin ozmotik basıncı kesin artmaktadır denilmekte. Hem bir ikide hem de beş ve altı numarada, yani difüzyon ya da aktif taşımayla fark etmez, hücrenin e, glikoz taşıdığı, içeri glikoz aldığı durumlarda hücrenin doğal olarak ozmotik basıncının da artmasını bekleriz. Dolayısıyla bir, iki, beş, altı doğru cevap olmuş olur. Dördüncü soruda resimler verilmiş hayvan hücreleri için boşluklara olayların isimlerinin yazılması istenmiş. Birinci olayda hücrenin su kaybettiği gösterilmiş. Dolayısıyla e, çözelti çeşidini yazmamız istendiği için hücre bu ortamda su kaybettiğine göre hipertonik bir ortamda olmalıdır. İkinci de izotonik ortamda olmalı, giriş çıkış dengeli. Üçüncü de oklar içeri doğru olduğuna göre hücre hipotonik bir ortamdadır. Dolayısıyla su almaktadır. B şıkkında ise şekiller verilmiş yine. Hücrelerin şekildeki hücrelere verilen ismi yazınız denilmiş. Birinci olaya baktığımızda hücrenin su kaybedip büzüldüğü görülmekte. Biz bu olaya plazmoliz deriz. İkinci de e, hücre e, normal haline, eski haline geri dönmekte. Dolayısıyla bu olay deplazmoliz olmuş olur. Üçüncüde ise hücre su almaya devam edip şişmekte. Bu duruma bitki hücreleri için turgor deriz. Eğer hayvan hücresi olsaydı bu hemoliz söz konusu olacaktı, patlama söz konusu olacaktı.